Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Ali Efe ile alışverişteyiz. Görüyorsunuz Ali Efe şu anda küçük çocuk arabasını aldı ve kendi alışverişini kendisi yapacak. Hadi bakalım anneciğim, neler alacaksın? Bugün komuta sende. Her şeye kendin karar vereceksin. Bakar mısınız arabasına? Ne kadar da küçük tatlı. Ne aldın anne? Ne bu bakalım? Ha, bir tane Ozmo almış, şemsiye çikolata almış.
Bak bu da benim, tamam mı? Seninkisi o kırmızı.
Anneciğim farklı bir şey al deyince şemsiye çikolatanın farklı renklerini alıyorsun ama aynı onlar.
Bu hepsi aynı renk değil.
Bak burada ne güzel şeyler var. Gel.
Ama bunların tatları farklı ya, o yüzden.
Ha, tatları farklı.
Baba.
Renkleri değişince tatları da mı değişiyor? Bak baban senin için
Baba bak şimdi harekete.
bunu almış.
Harekete bak baba.
Ne var orada babası?
Çekilin.
Çekildik. Ne hareketi yapıyorsun? Bak bak bak. Neler de yapıyor.
Gördün mü?
Babası sen ne aldın? Bunu alalım Ali Efe'ye.
Ben onu almayacağım.
Bunu sevmiyormuş babası.
Baba bak, renkleri değişince tatları da değişiyor.
Aa, bunu seviyorsun. Crispy tırtıklı.
Baba tatları da değişiyor.
Bunu da hemen hop arabamıza atıyoruz.
Tatları değişiyor. Evet. Renkleri değişince tatları da değişiyor.
Tamam. Ee, anneciğim bak senin sevdiğin keklerden var. Kreşe götürüp yiyorsun ya. Al bakalım. Meyveli olanlarını seviyorsun.
Ben meyveleri sevmiyorum ki.
Hangisini seviyorsun? Meyveli seviyordun en son. Evet, bir tane de Ozmo yumurta. Nereye attın onu?
Bak ters ters sürebiliyorum.
Ya buraya niye attın Ozmo'yu?
Baba ters ters sürebiliyorum.
Bakar mısınız çocuklar, Ali Efe Ozmo'yu nereden aldı, nereye attı?
Arkadaşlar kim böyle bir hareket yapabiliyor?
Kim yapabiliyor bilmem.
Geri geri geri. Kim arkasına bakmadan koşabiliyor?
Düşersin, tehlikeli anne.
Kim arkasına bakmadan koşabiliyor?
İki tane de gofret koyalım. Bak bunlardan istiyor musun?
Sürüyoruz.
Bunlardan istiyor musun?
Onlara bakayım.
Al bakalım. Bak burada böyle değişik değişik olanları var. Şunun içinde daha çok oyuncak var ama bu biraz Lego'yu anımsatıyor.
Aa baba bizde çark var, içinden çark çıkıyor.
Ali Efe bak bunun içinde bir koç var, hayvan.
Bunu da aldık.
Hepsinde değişik oyuncaklar var, baktın mı?
Bunda kırmızı renk var.
Böyle. Bunun içinde oyun hamuru var. Oyun hamuruna gerek yok.
Aa bu da aynısı. Durun. Durun bir.
Ne oldu? İkisini mi alıyorsun? Tamam.
İkisi aynı.
Tamam. Ali Efe bak bir tane Ozmo.
Aldım aldım.
Aldın mı Ozmo hamburger? Hayır almamışsın.
Ona, onu istemiyorum Ozmo'yu.
Ama çok seviyorsun sen bunu.
Hayır ona değil, bak var ya burada. Bu da Ozmo.
Ama o Ozmo'nun farklı abur cuburu.
Bu da Ozmo.
Bunu sevmiyor musun? Hamburgeri bırakıyorum.
Ama
Ali Efe istemediği için bırakıyoruz çocuklar.
kasa oradan kasa gelin.
Nereye gelelim?
Kasanın size ne tarafta olduğunu göstereceğim.
Cips almadık. İleride. Cips ileride anneciğim. Yavaş, biraz yavaş.
Hadi gidelim. Evet. Cips reyonuna geldik. Ne aldın hemen? Hmm, üç tane Cheetos almış. Tamam. Büyük olanlardan yemeyecek misin Ali Efe? Bak ne alalım?
Babacım gel.
Amigo, Cheetos. Şu küçük mısırlardan alalım mı?
Alalım.
Tamam. O.
Ali Efe bundan seviyordun sen.
Ne?
Bu çok acı.
Bu mu çok acı?
Acı, acı.
Aa, evet babası.
A-
Acı bu. Olmaz.
Gelin.
Doritos peynirli alalım mı?
Anne.
Bak burada.
Hayır, hayır.
İstemiyor musun? Tamam. Gel.
Orada.
Mısır alalım mı?
Ben kaçıyorum güle güle.
Nereye kaçtın? Gel. Babası gel. Anneciğim gel mısır alalım. Bak. Hı hı.
Bu da mısırlı.
Yok bu böyle mısır. İstemiyor musun?
Hayır bak bu da mısırlı.
Tamam o mısırı aldıysan tamam. İçecek bir şey alalım mı? Ah Ali Efe. Lays fırında.
Hı.
İster misin? Oo, hem de nasıl ister. Minik market araban doldu gibi görünüyor. Şey al, içecek almadık ama hiç ya.
Dolmadı. Ha.
Gel içecek alalım. Hadi gel anneciğim. İçecek istiyor musun? Ali Efe ne yapıyorsun?
Vay.
Market arabanı niye atıyorsun oğlum? Bunlar gazlı içecekler.
Ben küçük.
Ne istiyorsun? Sprite istiyor. Tamam bir tane Sprite gazoz alalım. Tamam o tam sana göre. Onu da koyalım. Araban doldu. Artık kasaya gidebiliriz. Hadi bakalım. Buradan. Buradan gidiyoruz anne.
Yollayayım arabayı. Gel gel.
Evet çocuklar, market alışverişimiz bitti. Şimdi evimize gidiyoruz. Aldığımız abur cuburları yiyeceğiz. Ali Efe arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın çocuklar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.